Selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya da hoş geldiniz. Bu benim ilk tamamen konuşacağım video. O yüzden biraz e, heyecanlıyım, gerginim. Artı olarak e, zaten yirmi iki yaşıma veda olarak çektiğim bir video. Yani aslında biraz daha duygusal. Yarın doğum günüm, onun için de daha da heyecanlıyım. Takip ettiğim kanallarda böyle videoları izlemek beni inanılmaz duygusallaştırıyor. Dedim ki benim kanalımda da böyle bir video olmalı ve bunu her yaşımda yapmalıyım bence çünkü çok hoş bir şey. Öyle düşünüyorum ben. Neyse, ben Sevde. yirmi iki yaşındayım. Yarın yirmi üç yaşıma giriyorum. O yüzden heyecanlıyım gerçekten. İzmir'de yaşıyorum. Yani aslen Denizliliyim. Memleketim Denizli. İzmir'e üniversite okumaya geldim beş sene önce. Bunu söylemek bile şok ediyor beni. beş sene önce İzmir'e gelmişim. Üniversitemi burada okudum. Biyomedikal Mühendisliği bölümünü okudum. Bu sene, bir önceki videoda hatta mezun oldum. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Tabii ki her Türk genci gibi gelecek kaygısı içerisindeyim. Mesleğimi sevip sevmediğimi bile tam olarak bilmiyorum. Yani mühendislik yapıp yapmayacağımdan bile emin değilim. Falanlar filanlar. Bunlar tabii çok derin konular. Onun dışında bu kanalda da hayatımı paylaşıyorum. Genelde içerikler haftalık vlog, hatta hepsi öyle. Çünkü dediğim gibi sadece anı biriktirmek amacıyla açılmış bir kanaldı bu. Ve, e, gerçekten çok iyi hissettiriyor bana. Çünkü Ocak'ta başladım ben YouTube'a video yüklemeye ve şu an altı ay oldu. Şu an bile Ocak'taki videoyu açıp izlediğimde ilk videomu beni çok duygusallaştırıyor yani. Anılarımı biriktirmeyi çok seviyorum. Video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Ama, e, eskiden bu kadar paylaşmıyordum. Hala şu an Instagram'da, TikTok'ta öyle çok paylaşım yapamıyorum. Kendimi açamadım bir türlü. YouTube daha samimi, daha sıcak geliyor bana. Çünkü vaktimin yüzde yetmişini YouTube'da vlog izleyerek geçiriyorum ben de ve bayılıyorum günlük vlogları izlemeye. O yüzden dedim ki hem, e, sevdiğim içerikleri kendim çekmiş olurum, hem hayatımı paylaşmış olurum ve kendime anı biriktirmiş olurum. Çünkü gerçekten şu an bile altı ay öncesi beni bu kadar iyi hissettiriyorsa bu o videoları izleyebilmek, yıllar sonra gençliğimi izleyebilmek ne kadar iyi hissettirir diye. Ve çok çekiniyordum da bu konuda. Sanırım TikTok'taydı. Önüme bir video çıktı. Yani sosyal medya insanlar için ya da arkadaşların için, birilerinin seni görmesi için değil, aslında senin için. Yani sen anı biriktir, paylaştıklarını unutma diye. O yüzden ne paylaşırsan paylaş, sadece seni ilgilendiriyor bir noktada ve Gerçekten dönüp anılara bakmak da beni, beni çok iyi hissettiriyor. YouTube'a başlayalı da altı ay oldu zaten işte. Ocak'ta başladım video çekmeye. Bu benim yirmi iki yaş kararlarımdan bir tanesiydi ve başardığım için gerçekten çok mutluyum. Çünkü hatta yirmi iki yaş kararlarımdan biri değil bu. <laughs> Geçenlerde bir video izledim. İzmir'e ilk geldiğim sene yurtta çektiğimiz bir video arkadaşımla ve ben sürekli diyorum ki ben YouTube'a gireceğim ya, ben YouTube'a video çekeceğim diyorum videoda sürekli olarak. Yani beş sene olmuş. Son sene aklıma geldi bu. Son senem de değil, hatta okulu uzattığım sene aklıma geldi yani. Keşke birinci sınıftan itibaren çekseydim diyorum bazen. Ama olsun, o zamanın anıları da o zaman da kaldı. Onlar fotoğraflarda, videolarda <laughs> yaşamaya devam ediyor. Ee, dediğim gibi çok heyecanlıyım ya. Şu an bu videoyu çektiğim için çok heyecanlıyım. Bir şeyler anlatıyor olmak bana çok iyi geliyor. Ve size bir şey diyeyim mi? Benim doğum haritamda böyle bir şey var. Doğum haritama göre ben bir hikaye anlatıcısıymışım. Yani asıl başarılı olacağım ve mutlu olacağım iş buymuş. Ne yaparsam mutlu olurum dedim. İçerik üretmen lazım. Ve gerçekten de içerik üretmek beni inanılmaz mutlu ediyor. Çok iyi hissettiriyor bana. Beni tanıdınız artık. Tanıdığınızı düşünüyorum. Videonun akışında daha çok tanıyacaksınız. iki Temmuz iki bin yirmi dörtten beri neler oldu? Yani ben yirmi iki yaşımda neler yaşadım? Neler öğrendim? Ve yirmi üç yaşımda neler yaşamak istiyorum? Neler diliyorum bu yaşımda? Bunları anlatacağım bir video olacak. yirmi iki yaşımdan bahsetmeye başlamadan önce. Bugün bir Temmuz dediğim gibi, yarın benim doğum günüm ve ben uzun zamandır da ajandama bir şeyler yapmıyordum. O yüzden bugün böyle bir oturdum. Sabahtan beri masadayım, buradayım. Ajandamı doldurdum. Kendime Temmuz için çok güzel bir sayfa hazırladım. Dileklerimi yazdım. Videoda anlatacağım şeyleri yazdım ki unutmayayım. Onlar da önümde duruyor. Ama size sayfamı göstermek istiyorum çünkü bence çok güzel oldu. Size Temmuz sayfasını göstereyim şöyle. Şu kenarda dileklerim yazıyor. Orada önemli günler yazıyor. Asıl sayfada da neler var? Tersten çok da göremiyorsunuz ama. Şimdi tabii ki bu sene başımıza hiçbir şey gelmesin. Nazarlardan korunalım diye bir nazar boncuğuyla başladım. Burada çok tatlı bir, e, peluş var. Oturuyor. Niye diye sormayın. Sadece boşluk doldurmak için konuldu. Bunlar kutlayacak çok fazla şeyimiz olsun. Tabii ki sevdiğim işten para kazanmak. Ee, New York bilirsiniz benim favori şehrim her zaman. Kitap okumaya geri dönmek istiyorum. Şu an bir tık daha iyiyim. Yani şu an elimde bir kitap var ve geçen, e, bir saat, bir buçuk saat hiç ara vermeden kitap okudum ki bu benim için çok büyük bir şey. Çünkü çok uzun zamandır böyle bir odaklanma yaşayamıyordum yani. Onun dışında burada başka ne var biliyor musunuz? Güneş gözlüğü, topuklu ayakkabı falan var ama tamamen vibe için sticker yapıştırılmış şeyler. Böyle güzel bir dilek listesi gibi bir şey aslında ama asıl manifestimi henüz yazmadım. Ben her yaşımda yapıyorum bunu yaklaşık üç senedir falan. Doğum günümde ya da bir gün önce ya da bir gün sonra, yani yeni yaşımın ilk gününde falan oturup ayrı bir manifest defterim var. Oraya o seneden ne diliyorsam yazıyorum. yirmi iki yaşımda neler oldu?
yirmi iki yaşıma iki Temmuz iki bin yirmi dörtte girdiğimde ben okul kapanmıştı. Ben dördüncü sınıfı tamamlamıştım ama okulum uzadı. Bir önceki sene yaz stajı yapmamıştım bazı sebeplerden ötürü. Üçüncü sınıfta yapmam gereken yaz stajını dördüncü sınıfın yazında yaptım ben. Dolayısıyla dönem stajım da bir sene sarktığı için okulum uzadı. Alamadığım dersler, yani kaldığım dersler de vardı. O yüzden, e, uzatılmış seneme girmiş bulundum. iki Temmuz'dan önce, bir hafta önce falan mezuniyetimiz vardı. Ben de mezuniyetime sınıf arkadaşlarımla katıldım. Çünkü hani bu sene tanımadığım bir sınıfla katılmaktansa mezun olmasam da o mezuniyet şeyini yaşayayım diye. Sonra stajımı tam başvuruların biteceği gün ayarladım ve Denizli'de ayarladım memleketimde. Temmuz sonu gibi Denizli'ye döndüm ve yaz stajımı yaptım bir ay boyunca. Buradan tekrar izliyorlarsa eğer onlara da teşekkür etmek isterim. Gerçekten çok güzel bir, e, stajdı benim için. Daha Eylül'e girmemiştik. Ağustos son haftası, son günleri İzmir'e geri döndüm. Eylül'de işte ev işleriyle uğraştık falan filan. Eylül sonu da zaten okul açıldı. Okulum uzamış olsa da sanki normal, e, okula gidiyormuşum gibi bir tempodaydım birinci dönem. E, vizeler, finaller zaten cabası. Bir de artık hani geçmek zorundayım. Çünkü okulu da uzatmışım ve mezun olmak istiyorum gerçekten diye çok hani sıkı sıkı tuttuğum bir, gerçekten ders çalıştığım bir dönemdi yani. Vizeler, finaller derken atlattık. Zaten finaller kısmı falan vloglarda var hani Ocak'tan sonrası. Genel olarak ders çalıştığım, okula gittiğim, e, geri kalan zamanlarda evle uğraştığım ve ara sıra arkadaşlarımla buluşup kahve içebildiğim bir birkaç aydı. Birinci dönem öyle geçti. O dönem işte bizim kızlarla bir, e, ritüelimizdir. Sezon dışında, e, yani kışın aslında. Kış, sonbahar, ilkbahar. Foça her zaman çok güzeldir ve biz hep oraya gidiyoruz. Ne zaman kafamız atsa, ne zaman ya bize bir ara lazım, bizim bir şeyler yapmamız lazım hep beraber desek atlayıp Foça'ya gidiyoruz. Ya sürekli aynı yere gitmek herkese mantıklı gelmez ama ben alışkanlıklara çok bağlıyım. Hani böyle o ritüel gibi bir şey benim için ve gerçekten bana çok iyi hissettiriyor. Her gittiğimizde orada farklı şeyler konuşuyoruz, farklı şeyler yiyip içiyoruz, farklı şeyler düşünüyoruz, farklı hissediyoruz. Çok iyi geliyor bana bunlar. O dönemde zaten, e, kendimizi yine her fırsat bulduğumuzda Foça'ya atıyorduk ve çok iyi gelmişti o dönem. Ondan not almışım, fotoğraflarda gördüm çünkü. Sonra bu sene Alparslan'la erkek arkadaşımla ikinci senemizi doldurduk. Üçüncü senemizin içindeyiz şu an. Sonra yılbaşında arkadaşlarımızlaydık. Çok tatlıydı. Evdeydik. Sevdiğimiz yemekleri yapıp yiyip içip eğlenip çok güzeldi yılbaşı da, çok tatlıydı. Yılbaşında işte yeni yıl dileklerimi falan yazarken ben dedim ki YouTube'a başlayacağım ben artık. Bu sene başlayacağım yani. Yeterince büyüdüm bunun için. <laughs> Bir türlü ben başlayamadım video çekmeye.
Video çekmeye çok başladım da aslında hiç cesaret edip paylaşmaya başlayamadım. Yani ilk videomda da var, ta iki bin yirmi ikide Foça'da hatta <laughs> bir vlog açmışım. Ee, yılbaşına böyle bir karar verdim. Bu sene başlayacağım diye. Zaten o zamandır da her hafta video çekmeye çalışıyorum. Ee, gündem dolayısıyla mola verdiğim olmuştu bir ara. O yüzden bir tık az, bir üç hafta falan yüklemedim. Videonun yarısında mikrofonun şarjı bittiği için geri geldim. <laughs> Ee, edit yaparken fark ettim bunu, o yüzden. Oradan kaldığım yerden devam edeceğim. En son Ocak'tan bahsediyordum YouTube'a başlayışımdan. Güzel bir yaştı yirmi iki benim için. Bunlardan bahsedeyim, artık videoyu kapatayım çünkü gerçekten çok uzun bir video olacak. yirmi iki yaşım benim için gerçekten çok güzel geçti. Çok dolu dolu geçti. Bir kere mezun olmak hala çok gerçek gibi gelmiyor bana. Yani yirmi iki yaşımda çok, hatta neredeyse hiç insan kaybetmedim diyebilirim. Yani şöyle, hayatımdan, arkadaşlarımın arasında hayatımdan çıkan yok. Hangi ekiple girdiysem o ekiple <laughs> çıkıyorum yirmi iki yaşımdan. yirmi bir yaşımda çok fazla yakın arkadaşım zannettiğim insanı kaybetmiştim. Yani gitmeleri gerekiyormuş gerçekten. Bunu da bu yaşımda anladım bu arada. Şu an onlar hayatımda olsaydı bence şu an olduğu kadar güzel olmazdı gibi geliyor. Her dostluğun, her arkadaşlığın, her ilişkinin bir vadesi var gerçekten ve dolduğu zaman siz isterseniz perişan edin kendinizi. Olmuyor yani. Ben yirmi iki yaşımın önemli tüm, e, detaylarını ilk kısımda verdim zaten aslında ben. yirmi iki yaşımda neler oldu kısmının çoğunu anlattım. O yüzden yirmi üç yaş dileklerime geçeyim. yirmi üç yaş hedeflerim ve dileklerimde tabii ki en başında sağlık, hepimize huzur, gerçekten huzur bambaşka bir şey arkadaşlar. Huzursuz olmak, huzursuz hissetmek kadar rezalet bir şey yok. Bu senenin hedefleri arasında birincisi sevdiğim işi bulmak. Yani bir iki şey var aklımda ama <laughs> onun dışında kamera almak istiyorum. Ya her ne kadar telefonla video çekmek işimi görse de şu an eski telefonumdayım. Kendi telefonum garantide. Garantiden döndüğünde o da bana yetiyor aslında. Çok iyi yetiyor hatta ama, e, kamerayla video çekmenin tadı bir ayrı, bambaşka bir şey o. O yüzden bir kamera almak istiyorum. YouTube'a tabii ki devam edeceğim. Yurt dışına çıkmak istiyorum. Listemizde şöyle bir beş altı tane ülke var vizesiz olanlardan. Ee, bakalım hangisi olur ama bir tanesi mutlaka olmalı bence artık bu yaşımdaki hedeflerimden bir diğeri de bu. Şu an çok büyük tutmamaya çalışıyorum hedeflerimi. Umuyorum hayal ettiğimden çok çok daha güzel bir yaş olur. Çok çok daha güzel bir yıl olur. Tam olarak istediğim detayda bir video olmadı. yirmi iki yaşım ve yirmi üç yaşımdan çok daha fazlası var videoda ve aslında konuşmak istediğim şeyler çok küçük bir kısmı kaplamış gibi oldu ama Yine de e, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. E, zaten dediğim gibi mevzu yıllar sonra açıp izlediğimde ne hissettiğimi hatırlamak. Beni tanıdınız. yirmi iki yaşımda neler oldu öğrendiniz. yirmi üç yaşımda neler istiyorum onu da öğrendiniz. Videomuz amacına ulaştı demek oluyor bu. Ee, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Gerçekten sabırlı birisiniz demek ki. Ya da beni çok seviyorsunuz, bilmiyorum. Ee, ama buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum yapın. Ben de izlediğinizi bileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.